Her aracın kritik derecede önemli bir aksesuarı vardır. Araçta zayıf hızlanma, titrek rölanti ve yakıt israfı varsa belki de bozulan parça budur. Buraya gel. Bak, işte bu. Buna eksantrik mili solenoid valfi denir. Bu parça kolay kolay hasar görmez. Ancak düzgün bakımı yapılmazsa tıkanması çok kolaydır. Ücretsiz kırmızı kalbi yakın, size nasıl temizleyeceğinizi öğreteyim. Önce bir anahtar bulalım. Alttaki vidayı çıkarın. Bu alet çok ucuz ve her yerden alınabilir. Vidalar çıkarıldı. Fiş çekilebilir.
Doğrudan çekip çıkar. Biraz sıkı olabilir. Bak, bayağı kirli, değil mi?
Yağ tortusuyla kaplı. Sonra yere biraz kağıt havlu seriyoruz. Ardından oto tamircisinden böyle bir karbüratör temizleyici alın. Bakın, bu siyah maddeler suçlu. Filtreyi tıkıyorlar, motor yağının düzgün akmasını engelliyorlar. Bu nedenle motor valve dağıtımı yanlış oluyor. Şimdi bu contaya birkaç damla motor yağı damlatalım. Sonra da takın. Oldukça basit. Kendiniz yapınca para tasarrufu sağlarsınız. Araç sorunlarınızda yardımcı olabilirim. Beni takip edin. Her gün araç bilgisi öğrenin.